İç Anadolu Bölge Çalıştayı'nın gerçekleştirildiği program Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Destici'nin katılımlarıyla düzenlendi. Destici, Konya'dan yaptığı konuşmada kadına yönelik şiddet, Gazze'de yaşanan soykırımı ve idam cezasını tekrar gündeme taşıdı. Destici, kadına yönelik şiddetle mücadelenin önemini vurguladı.
Kadına yönelik şiddet ve ayrımcılık içinde bir farkındalık sağladığımız bu ayıpla, bu günahla, bu kötülükle mücadele etmenin önemini herkesin hatırlaması gereken bir vesile olmalıdır.
Askeri, polise ve imamı şehit edenler için Destici, idam cezasının tekrar gündeme getirilmesini yineledi.
Kadınlarımız için, masum çocuklarımız için, narinlerimiz için, sılalarımız için bir kez daha hatırlatıyoruz. Küçük yaşta çocuklarımızı kaçırıp tecavüz ettikten sonra öldüren, sebepsiz yere böyle kadınlarımızı katleden caniler ve kurşunu sıkarak, bombayı patlatarak askerimizi, polisimizi, öğretmenimizi, imamımızı, kundaktaki bebemizi şehit eden teröristler için idam cezası gelmelidir diyoruz.
Gazze sadece bir toprak, kara parçası değildir ifadelerini kullanan Destici, Gazze kadim Müslüman vatanlarından bir tanesidir dedi.
Sadece bir toprak kara parçası değildir. Ya da Trump'ın ya da onun etrafındaki bir takım rantiyecinin emlak arsası da değildir. Gazze kadim Müslüman vatanlarından bir tanesidir ve yüzyıllarca, asırlarca Osmanlı Aliye'nin idaresinde huzur ve barış içerisinde yaşamıştır. İnşallah o günlerine de geri dönecektir. Bundan da zerre kadar şüphem yoktur.
Orta Anadolu bölgesindeki su kaynaklarının yetersiz olduğunu belirten Destici, geleceğin tehdit altında olduğunu söyledi.
Orta Anadolu'daki su kaynaklarımız maalesef yetersiz bir hale gelmiştir. Azalmaktadır her gün. Bunu en çok yaşayan illerimizin başında da Konya gibi büyük tarım ovalarına sahip olan illerimiz yaşamaktadır. Büyük obruklar oluşmaya başlamıştır ve maalesef bu su eksilmesi bizim geleceğimizi tehdit eder bir boyuta ulaşmıştır.